Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere çok üzücü bir haberim olacak arkadaşlar. Emanet dizisinde yer alan Atilla Pekdemir biliyorsunuz 2 senedir akciğer kanserinden çok kötü şekilde yani ağrıyor ve çok fena şekilde hayatını kaybetti. Yani dizide artık rol alamayacak ve Atilla Pekdemir dizide olmayacak. Yani ölümü herkesi çok sarstı. Herkes çok kötü oldu ölümüne. Ben de sizler için yeni kareleri sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve yepyeni haberi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ve son olarak da Emanet dizisinden yepyeni haberleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Takip edin, yepyeni haberleri sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.